Atmosferde otuz üç ton azot var.
Bir metre kadar.
Atmosfer. Evet. Bir metre yukarı kadar. Yalan, yalan değilse otuz üç ton azot var. Havanın yüzde yetmiş sekizi azottur. Kaşınma. Sen şimdi ne yaptı biliyor musun benim şu anda kullandığım ürün? Şu anda benim kullandığım ürün ne yaptı biliyor musun? Bir, havadaki azotu radikalsiz. Radikalsiz. Radikal nedir? Yani kutuplaşmadan havadaki azotu emilim yaptı. Burada klorofillerde, kloroplastlarda ne yaptı biliyor musun bu? Bunu her yerde konuşmayayım, sana söyleyeyim yine. Zeki adamsın, sana söyleyeyim. Bu kloroplastlarda karbondioksiti aldı havadan şimdi.
Hı.
Oksijeni de aldı, verdi bize. Azotu da aldı. Orada nitrata dönüştürdü. Ama senin aldığın laboratuvar nitratı değil. Kendisi. Benim ürünü de aldı ya yapraktan şimdi. Bu neye dönüştü biliyor musun? Bitkinin gövdesindeki su bultrik asittir. Bu şimdi bultrik asite dönüştü. Bak. Yani sen şimdi, biz şimdi ne yaptık? E, yoğurdumuzu yedik, süzmemizi yedik, yumurtamızı yedik, efendim çayımızı içtik. Bizde bu ne oldu? Böbrekler yoluyla, bağırsaklar yoluyla, mide yoluyla, e, safra kesesi yoluyla, akciğer, karaciğer filtreleriyle bu kana, kan oluştu. Tamam mı? Bütün mineraller şimdi böbreklerden, e, akciğerden, karaciğerden, pa, e, şey, safra kesesinden bu şimdi kana karıştı. Orada ayrıştırdı, böbrekler ayırdı bunu. Beri tarafa. Şimdi bitki de şu anda kloroplastlarda bunu bu hale getirdi. O aldığı besin kaynağını şimdi bultrik asite dönüştürüyor. Bultrik asit kö- köke hızlı gidiyor. Kökten aldığı besin elementini purçlara götürüyor. Şimdi güneş vurdu şu anda buna. Güneş en büyük besin kaynağıdır. Güneş olmasa bunların hiçbiri olmaz. Bu bir bütündür ama. Şimdi benim mübarek çiftçi kardeşlerim şöyle yapıyor. Ah diyor ya, bir öyle bir güzel gübre attım ki on beş on beş.
Aha.
Şeker gübresi attım diyor ya. Aynı böyle bir de. Şeker gübresi attım, çok güzel.
on beşe on beş yirmi altı. Karışık nasıl olur?
Ondan sonra bir de karışık yaptım diyor. Bulut gibi oldu diyor ya yapraklar. Aynı böyle. Bulut gibi oldu diyor. Ondan sonra ne oluyor? kırk beş gün sonra o bulut gibi yaprak bir anda depar yaptı ya. Sürgünler de güzel. Bu sefer sürgün oldu ama meyveye yatmadı. Sürgün oluyor ama meyveye yatmıyor. Niye?
Bizim bu bizim bu atmış olduğumuz şu anda meyveye yatışında bir fayda sağlayacak mı? Olacak mı?
Hoppala, sabahtan beri üç sefer söylüyorum. Hocam.
Hayır. Hayır, hayır. Yani e, biz bir geç kaldık. Bir parti gitti o zaman bizim.
Yeni atıma e, güzel olacak diyor.
Hocam eğer e, senin döllenmende Varsa bunun kökünde, gövdesinde döllenme e, arzusu yeni doğanlar olacak.
Hmm.
Ama şu anda yüzde seksenini bu tamamlamış. Çünkü bu klasik tombul fındık. Sen bunu yirmi gün önce yapsaydın, tamam mı? Şu mevsimlerde var ya, felaket bir, mesela sürgünü yapmış. Gübre attım diyor ya bu şimdi. Sürgüne gitmiş. Şimdi sürgün sürüyor. Mesela e, e, boş.
Ama boş.
O meyveye yatması lazımdı.
Boş.
Ama biz bunu üçüncü ayda yapsaydık.
Peki buranın soğuk olmasından dolayı biraz şey olmuş olamaz mı?
Hocam, senin adın ne?
Ee, daha... <laughs>
Kadir Bal değil mi?
Adem abi.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Öyle diyoruz. Soğuk ya biraz daha sonra.